Tamam. Yok, Sami. Sami.
Yayın açıldı mı arkadaşlar? Ses, görüntü. Ulan yapacağız ulan bu yayını. Yapacağız ulan bu yayını. Şu an ben YouTube'da yayınımı izleyemiyorum moderatör. Ay neyse, yanlıya yanlıya gidelim. Şuna gidelim be. Sesim geldi mi arkadaşlar? Yayın da var, ses de var yazmış. Aleykümselam <laughs> Çamlıca. Çamlıca kamerayı kabloyla bağladığım zaman ekran kartı hata veriyor. Wi-Fi ile bağlandım şu anda. Demek ki TikTok da o yüzden yapıyor moderatör. TikTok Live ile alakası yok. Bakalım şimdi donacak mı yayın, nasıl olacak ben de bilmiyorum. Şu anda yayın gidip geliyor diyor. Berat nerede?
Buradayım baba.
Ne yapıyorsun?
Odamda Salih'le konuşuyorum.
Salih'le mi?
He.
VPN'in açık mı?
He.
Şu yo yo.
Kapatayım mı?
Dur bakalım bir.
Tamam.
Bende takılma falan yok. Ben bakıyorum.
Geldim Salih.
Dur ben kendi internetimden gireyim. Dur bakalım eğer bir açılırsa. Sanırım ekran kartımız da cortlamış olabilir. Bende sıkıntı yok demiş. Bakalım. Göreceğiz. Açıl. Gireydik lan oğlum. Bugün hiç araba süremedim lan. Nasıl canım araba sürmek istiyor. Evet, hoş geldiniz yeni gelenler. Ekranlara çift tıklayarak beğeni yapabilirsiniz. Şu anda her şey yolunda gibi. Aşkım zaten kamerada ekran kartıyla çalışıyor, biliyor musun?
Ha, o işte
İşte ikisi yükleniyor ya, kaldırmıyor.
Neyse bu ekran kartını satacağım zaten. Benim YouTube patladı ya diyor. Nasıl patladı? Ne oldu? Çamlıca ne oldu la?
Yok bir sıkıntı yok, bende hiç takılmıyor.
Kanalına gidiyorum bakayım. 275 abonem var. İyi oğlum, videolarında izlenmiş gene. Neyi var? Kanalına ne oldu? Duruyor. İyi mi oldu, kötü mü oldu? Patladı derken?
Videosu mu patlamış acaba?
Yoksa video mu patladı? Dur bakalım. Bunda sıkıntı. Demek ki ekran kartı tam yükleniyor. Değil mi? Tam yetiyor.
Evet. O da yüklenince zorluyor. Sanırım.
Şimdi sorun yok, 3 hafta önce demiş. Ama sıkıntı olmasın kanka. Para kazanmayı açmaya çalış. Bak ben ETS'yi oynayamıyorum mesela. ETS ile yayını yapamıyorum, donuyor. 16 GB. 3 ekran var ya, 3 ekran olduğu için çok zorluyor. Dur bakalım sürebileceğiz mi? Yayın fena kasıyor diyor. Şu anda moderatör kasma var mı sende? Kanka kasma yokmuş. Bizde kasma yok kanka. Oğlum bu chat niye gitmiş ya? Şu an görüntü güzel mi? Görüntü güzel diyorlar. Donma yok diyorlar. Şimdi gitti diyor. Dur bakalım ben bir. Ben şimdi görüntüyü... Az önce vardı diyor. Bir iki saniye geriden gel. Zaten şöyle bir 25 dakika yapacağım. Bak şu anda hiç kasma yok. Aynen yayını bize geç geliyor ya. Ben telefondan takip ediyorum.
Neyse açalım bakalım be. Lan. Lan chat'e bakacağız diye. Şu köprünün altını merak ediyorum ya. Köprünün altı çok mu karanlık olacak? İyi, çok karanlık değil. Kanka benim şimdi kamera Wi-Fi'den, görüntüyü Wi-Fi'den veriyorum ben şu anda. Daha önceki ilk açtığımda kamerayı kablodan verdim. Kablolu verdiğim zaman ekran kartını zorladı. Ben anlamadım. Çok mantıksız yani. Şu anda da ekran kartını kullanıyor mesela. Büyük ihtimal GoPro'nun şeyiyle alakalı. Programıyla alakalı. Bugün Fenerbahçe Trabzon maçı var. Kim kazanır? 16 GB ekran kartı var. Zor yayın yapıyoruz ya. Saçma tabii. Bu bilgisayar işi böyle kanka. 3 ekran olduğu için bayağı zorluyor yani. Ben şu an 60 FPS sabit alıyorum ama ekran kartını %90 kullanıyor şu anda. Arkayı vurduk ya. AMD 6800 XT. 6800 XT AMD. Ekran kartım güçlü gene ya. Ekran kartım güçlü de yazılımsal sıkıntılar çıkıyor işte. GoPro'nun programıyla alakalı büyük ihtimal. GoPro'nun kamerasıyla alakalı.
GeForce RTX alsaydın diyor. Vallahi kanka aynı özellikle GeForce RTX alsam arada iki katı fiyat farkı var ya. İki katı fiyat farkı var. Değmez ki. Onda da yaşardım sıkıntı büyük ihtimal. Onda da 3 ekran yapamıyorum. Böyle olmuyor. Onda da 3 ekran sıkıntısı var. RTX'lerde. AMD'de 3 ekranı tek ekran yapabiliyorum. RTX'te yapamıyorum. Patladık gene. Bayağıdır YouTube'da yayın açmıyorduk burada. Aleykümselam. Direksiyonun ne? Direksiyonun ne kanka? Yayın dondu diyor. Yo, yayında donma yok şu anda. Bende donma yok. Geldi diyor. Bir saniye geriden gel. İnternetin yetmiyordur belki. Görüntü kaliteni düşür olmazsa. Görüntü kalitesi 1080'de. Görüntü kaliteli mi moderatör YouTube'da? İnternetin yavaş olabilir ya da görüntü kalitesini düşürün. Fiber internet diyor. Vallahi bilmiyorum, bizde bir sıkıntı yok şu anda. Tersten gitsem ne oluyor acaba? Geriden gel, geriden. 4-5 saniye geriden gel. Lan oğlum adamlar karşıdan geliyormuş lan. Durmuyorlar hiç. Dur bakayım karşıdan gidebileceğiz mi? Geç lan geç, kornaya basma geç. Oy, oy, oy. Oğlum tersten gitmek çok zevkli.
Oğlum çok hızlı geldi. <laughs> Aleykümselam. Nasılsın abi demiş. Eyvallah kardeşim, sen nasılsın? Fantezi deniyoruz ya. Yayını açamadım, moralim bozuldu. Arda aleykümselam. Alıyor GoPro. 1080 60 alıyor GoPro aynen. Football Play Real Life demiş. Hola hola. Davila. Aron Davila geldi. Mexico. Where are you from? Spain, Mexico, Colombia. Hamza adımı oku demiş. Okudum Hamza. Hoş geldin. Abi sana Instagram'dan yazmıştım diyor. Ne yazdım Berke? Otomatik vites mi demiş. Yok kanka, manuel. Ne yazdın? Tamam Çamlıca, sana kolay gelsin. Vallahi ben Discord'a hiç bakmıyorum bile artık. Eyvallah Çamlıca Grup. Görüşürüz. Ben de kapatırım zaten, birazdan maç başlayacak. Ay. Ne sunucusu var? Assetto Corsa mı? Sen ne direksiyonu kullanıyorsun? Her direksiyonla drift atamazsın. 360 game. Ulan yayın mı gitti moderatör?
Aynen şu anda yayın gitti. Geldi. Şu an bende de gitti geldi aynen. Var bir sıkıntı var da çözemedik. T300. Bak benim videolarıma gir, yatay videolarıma gir. Orada T300'de T300 drift ayarlarım var, onları yap. Kanka drift atacaksan önce arabanı iyi seçmen lazım. Drift arabasını iyi seçmen lazım. Sonra lastikleri drift yapman lazım. Lastikleri drift yapacaksın. Sonrası kolay zaten. Bir de yolu bilmen lazım. Antrenman yapman lazım. Yolu bilmen lazım. Vallahi demin bende de ekran siyah oldu. Geri düzeldi. Anlamadım. Belki GoPro moderatör ısınıyorsa o da yapabilir. Araba seçtin mi peki? Hangi arabaları sürüyorsun? Araba seçmen lazım bir de. El frenin var mı? Böyle makas mı? Makasla mı drift atacaksın yoksa drift pistinde mi yapacaksın? O da önemli. Drift pistinde mi yoksa böyle makas atarak mı drift atacaksın mesela? Makas atarak drift atacaksan CML serverına gir. Oradaki arabalar çok kolay. Şu an telefonu el frenine koydum. El freni çekemiyorum. Abi yanla demiş. Bak. El freni çekiyorsun hop. Zaten direksiyon kendi dönüyor. Hop. Biri bas demiş Adem. Kanka şeyle başla. BDC drift arabaları var. Drift pistine girip onlarla yanlayabilirsin. Makas atarak yanlamak istiyorsan da CML serverına gir.
Kapatacağım arkadaşlar ya. Bir Fenerbahçe maçını izleyeceğim. Ben gidiyorum. Bir yayın açayım dedim. TikTok'ta açamadım. YouTube'da sıkıntı yok. Demek ki kamerayla sıkıntı var moderatör şeyde. GoPro'nun ayarlarında. Yani uygulama programında sıkıntı var. Abi araba BMW E92. Fidan sürmüyorsun demiş. <laughs> Nasıl sürmüyor Fidan? Bak. Çarpayım senin için. Fidan kesin annesinin hesabını kullanıyordur. Öndeki arabaya çarp like atacağım demiş. Kırmızıya mı çarpayım? Aa, kırmızıya çarpıyorum. Aa, çarptım. Kamera yanında olsa daha iyi demiş. Kamerayı kafama koydum. Neyse reset diye.